Merhaba Ruşen abi. Profesör olduğunu tekrar söyleyelim de şey olmasın diğerlerine <laughs> profesör diyoruz seni atlamayalım. E ne diyorsun? E, dizi oyuncusunu diziden attılar boykota destek verdiği için. Şimdi burada bir şey var Ruşen abi. Birkaç gündür izliyorum. Mesela muhalefet tarafında da çok gereksiz bir yükselme var. Özellikle ünlülere karşı e, niyet niçin tepki vermediklerini sorguluyorlar. Şimdi tabii muhalefetin elinde kamu gücü olmadığı için bu tepkiler e, sivil bir alanda kalıyor. Hükümet yanlılarının da anlamadıkları şey kendilerinin tepkileri e, devlet gücü ellerinde oldukları için çok hızlı bir şekilde e, bir cezai müeyyideye dönüşüyor. Yani muhalefet birisini boykot ettiği zaman en fazla tweet atıyor. Bu özgürlükçü bir tavır mı bence değil açık konuşmak gerekirse. Yani benim bir komedyenden beklentim beni güldürmesi açıkçası. Onun dışında bir beklentim yok. Bir komedyen mesela, bir siyaset bilimi hocası değil, bir köşe yazarı değil, bir siyasetçi değil. Dolayısıyla bir komedyenden daha fazla bir beklentim yok benim. Ama e, neticede insanlar bir şeyler talep ediyorlar. Olmayınca da boykot ediyorlar, linç ediyorlar, eleştiriyorlar falan. Şimdi bunu da tasvip etmiyorum. Fakat hükümetin Yaptığı şey eğer birisinden hoşlanmıyor ise, eğer bir görüşü tasvip etmiyor ise hükümetin verdiği reaksiyon sivil bir alanın ötesine geçiyor. Yani biz bunu geçmişte de gördük. Mesela Pegasus çalışanı bir arkadaşımız vardı. Ee, i̇şte Kadir gecesinde rakı içtiği için ve bu fotoğrafı paylaştığı için adam işten çıkartıldı. Türkiye'yi terk etmek zorunda kaldı. Yani bunun bir sürü örneği var. Hatta geçtiğimiz günlerde de çok benzer bir hadise oldu. Ramazan bayramı tebriği yok Ramazan tebriğinden dolayı zannediyorum Vestel e, CEO'su işten çıkartıldı. Yani e, hükümetin bu tip tavırları yani hoşlanmadığı, benimsemediği e, kişilere yönelik tavırları çok daha ezici ve yakıcı oluyor. E, buna karşılık muhalefetin de işte bu boykot çağrıları falan çok özgürlükçü mü, çok bireyci mi, bireylerin tercihlerine saygı duyuyor mu? Hayır. Fakat arada bir fark var. Yani iktidar yanlıları saygı duymadığı zaman e, gerçekten insanlar içeri girebiliyor, işlerinden olabiliyor, ülkeyi terk edebiliyorlar. E, muhalefet tarafı saygı duymadığı zaman, eleştirdiği zaman, kitle haline geldiği zaman ki ben bunu tehlikeli bulurum biliyorsunuz ben. Ben bir liberalim yani çok kitlesellikten, kolektif hareketlerden falan pek hoşlanmam. Çünkü kitle içerisinde insan kendi kişisel özelliklerini kaybeder, kişisel karakterini kaybeder ve daha coşkulu daha kitlenin karakterine bürünen bir hal alır. E, kitle içerisinde yaptığımız hareketlerin çoğunu yalnızken yapmayız. Dolayısıyla o coşkunluk hali bizi başka insanların duygularını, tercihlerini e, önemsememeye iter. E, onların bireysel durumlarını önemsememeye iter. Onları şeytanlaştırırız. Hızlı bir şekilde av haline de getirebiliriz. E, fakat arada böyle bir fark var işte. TRT dizi oyuncusu e, bence dizide iyi rol yapmaktan başka hiçbir hükümlülük sahibi değildir. Yani TRT dizisinde oynayan bir oyuncunun mesai saati bittikten sonra neyi düşündüğü, neyi giydiği, kimle beraber olduğu, ne yazdığı, işvereniyle arasındaki sözleşmenin bence konusu olamaz. Benim de bir komedyenle olan ilişkim stand-up gösterisine gidip izlemek, gülmek veya gülmemektir. Yani bunun dışında bir beklentim olamaz. Şimdi Türkiye'de hayatın birçok alanı siyasallaştığı için artık insanların yaptıkları işlerin dışındaki zamanlardaki eğilimlerini hepimiz tartmak zorunda kalıyoruz. Bu çok tehlikeli bir şey aslında. Çok çok tehlikeli bir şey. Ve bunu hükümet başlattı. Yani baktığınız zaman çok uzunca bir süredir işte devlette işe giren birisi Twitter hesabını kapatıyor, Facebook hesabını kapatıyor. Sanatçılar artık böyle kendi görüşlerini falan söylemekten imtina ediyorlar. TRT'den ve hükümet yanlısı kanallardan iş alabilmek için kendi kişisel özelliklerinizi törpülemek zorundasınız. Karakterinizden ödün vermek zorundasınız. E bu zamanla bütün Türkiye'ye yayıldı. Artık kutuplaşmanın bence zirve noktalarında geziniyoruz. Ama dediğim gibi yani hükümetin cancel etme, iptal etme tarzı çok daha ağır oluyor. İnsanlar hapise giriyorlar, işlerinden oluyorlar. Ama şunu da söylemek zorundayım. Yani muhalefet de bu konuda muhalefet seçmeni de bu konuda çok iyi bir sınav vermiyor bence. Burada şunu sorabilir miyim? Şimdi şöyle bir şey var, bir boykot var, baştan özgür özelin dile getirdiği, sonra bir takım sivil öğrenciler, şunlar bunlar, değişik yerler, bir takım çağrılar yaptılar vesaire. Şimdi bunların nasıl etkili olduğunu ölçmek çok kolay değil aslında. Yani rakamlar büyük ölçüde devletin elinde. Yani bugün mesela bir boykot var kredi kartı kullanımının ne kadar düştüğünü biz sivil vatandaşlar olarak devlet izin vermezse öğrenebiliyor muyuz? Açıkçası çok emin değilim. Ama şundan eminim ki devletin verdiği tepkiden boykotun cirolara olmasa bile siyasete çok etkisi olduğunu anlıyorum ve iktidarı çok rahatsız ediyor. Sence niye bu kadar rahatsız oluyor? Yani belki şöyle de denebilir hatta yani iktidar bunu muhatap almasa, konuşmasa, zaten kendi medyası bunu koymuyor, göstermiyor. E, konuşmasa belki bu kadar etkili olmaz ve karşı tarafı da bu kadar bilemez. Ama ilk andan itibaren biliyorsun sürekli bakanlar, milletvekilleri, cumhurbaşkanı, cumhurbaşkanı yardımcısı vesaire sürekli boykot konusunda rütük, şu bu boykot konusunda tavır alıyorlar. Neden e, bu kadar rahatsız oldular? Ben açıkçası bu kadarının fazla olduğunu düşünüyorum. Yani böyle bir şey bilerek yaptıklarını da sanmıyorum. Reaksiyon olduğunu düşünüyorum. Çok iktidarın canını bir yerden yakıyor. Sence neresi? Ruşen abi ben de çok anlam veremiyorum ve e, hakikaten yani günümüz siyasetinin ve siyasetçisinin bütün e, Evreni sosyal medya olmuş durumda ve sosyal medyadaki o kurgusal aslında toplumun genelini temsil etmeyen tepkilere karşı doğru reaksiyon vermeyi siyaset zanneden bir anlayış var. Şimdi ben mesela boykotların çok başarılı olacağını düşünmüyordum. Ta ki e, iktidarın resmi olarak bu işin içerisine girmesine kadar. Dün dahi yani Cem Küçük çıkıp bu oyuncu arkadaşların gözaltına alınacağını söyleyene kadar ve İstanbul Başsavcılığı resen soruşturma başlatana kadar öyle büyük bir kenetlenme yoktu. Fakat e, devlet bu işin içerisine girdiği zaman, yani boykotu kriminalleştirdiği zaman artık mesele boykot olmaktan çıkıyor. Mesele anayasal haklar meselesine giriyor ve siyasallaşıyor. Bunu hükümet niçin siyasallaştırmaya çalışıyor gerçekten bilmiyorum. Çünkü etkisiz olabilecek, kaybolacak, birkaç hafta içinde unutulabilecek bir boykotu çok ciddi anlamda bir siyasi direniş meselesine çevirdiler. Yani eğer Muratları boykotu kırmak idiyse boykotu kıramadılar, daha da güçlendirdiler. Sonuç olarak böyle bir durum var. Fakat e, hükümetin iletişim kanalları çok güçlü biliyorsunuz. Olguları birbiriyle alakasız olsa da birbiriyle ilişkilendirme yetenekleri çok güçlü. Yani biz önümüzdeki günlerde Türkiye'nin ekonomik sorunlarını boykota bağlayan, işte boykotçuların Türkiye'nin ekonomisini tehdit ettiğini söyleyen çok büyük yayınlar göreceğiz. E, Adalet ve Kalkınma Partisi genel olarak esnaflardan ciddi destek alan bir parti. Esnafların Adalet ve Kalkınma Partisi döneminde çok kazandığını söyleyebiliriz. Yine o sınıfa dayanabilir. Yani o sınıfla yeniden işbirliği yapabilir ve boykotçuları onların gözünde e, kriminalleştirebilir. Ee, belki bu kadar yüksek perdeden e, esnaf yanması, piyasa yanması, çıkış yapmasının sebebi e, ciddi anlamda muhalifleri onların gözünde e, bir anlamda hedef haline getirmek ve kendi tutumlarını tahkim etmek olabilir. E, fakat şunu söyleyebilirim. Amaçları boykotu kırmak idiyse yaptıkları acemi hareketlerle bence boykotu güçlendirdiler. Yani e, insanlar boykot yapıldığını unutabilirdi birkaç hafta içerisinde bu heyecanlarını kayıp da edebilirlerdi. Ama bugün herkes aktif boykotçu. Yani pasif boykotçu da değil. Mesela ben pasif boykotçuyum. Boykot ederim ama boykot edilmesi gerektiğini aktif olarak yaymam. Bunu insanların kendi tercihine bırakırım. Fakat hükümetin müdahalesinden sonra insanlar aktif boykotçuya döndüler. Yani boykotun reklamını yapan, boykotu tabiri caizse cool bir hareket olarak ...tanımlayan bir eğilim ortaya çıktı. Hükümet muradına ulaşamadı bence. Ama belki de muradı farklı. Onu da bilmiyoruz. Peki e, gidişatı nasıl görüyorsun? Krizi. Şimdi herkes... ...açıkçası Erdoğan'ın... ...bundan sonraki hamlelerini merak ediyor. Ya yani Çok basitçe... ...gaza mı basacak, freni mi basacak... ...diye bir e, tartışma var. E, aslında biliyorsun ilk anda... Gerek Büyükşehir Belediyesi'ne gerekse CHP'ye kayyum atanacağı söylenmişti. Bayağı bir bunu önceden duyuran isimler biliyorsun. Ama bunlar olmadı ve bunlardan son anda caydığı yolunda çok ciddi haberler çıktı. Ee, şimdi e, bundan sonra ne yapacak Erdoğan? Ee, yine bir hamle o dedi ya turp, başka turplar var vesaire. Yani şiddeti arttırır mı yoksa... E, bir sakinlik mi e, sakinlik için mi çalışır? Şimdi aslında bu ay in-depth raporunda bunları yazdım ben. Belki o programda daha geniş konuşuruz. Ama e, şimdilik şöyle bir şey söyleyeyim Ruşen abi. Benim görebildiğim çok ciddi anlamda bir paradigma değişikliği olmak üzere Türk siyasetinde. Biz altılı masa döneminde güçlü siyasi partiler görüyorduk ve genel başkanlar çok güçlüydü. Cumhurbaşkanı adayının kim olacağına genel başkanlar karar veriyordu ve partilerin genel merkez bürokrasileri hakikaten e, duruma hakimdi. Bunun iyi tarafı şu: Erdoğan cumhurbaşkanlığı yarışında kimle muhatap olacağının hesabını Kemal Kılıçdaroğlu ve işte Meral Akşener'e sorabilirdi. Ya yani muhatapları siyasi parti genel başkanlarıydı. Hatta doğrudan Kemal Kılıçdaroğlu onu söylemek lazım. Bunun iyi tarafı şuydu, belediye başkanları korunabiliyordu. Yani parti genel başkanları, belediye başkanlarını ki o zaman da popülerdi. Hem Ekrem İmamoğlu hem Mansur Yavaş. Belediye başkanlarını hükümetin gadrinden koruyup kendilerini bir zırh olarak konumlandırabiliyorlardı. Kötü tarafı da şuydu, genel başkanlar çok kötü Kararlar alıyorlardı. Yani yanlış aday, yanlış kampanya söylemi, yanlış e, e, ideolojik tutum. Bunların hepsi aslında Mansur yavaş ya da Ekrem İmamoğlu kadar oy alamamanın sebepleriydi. Hele ki seçimlerin kazanılacağı düşüncesi ciddi anlamda muhalefete pompalandığı anda, yani rejimin kırılgan olduğu zanlı hakim olduktan sonra e, muhalefet partisi genel başkanları seçimin kazanılması doğrultusunda değil de seçimden sonraki ganimetlerin bölüştürülmesi doğrultusunda kararlar alıyorlardı. Bu da seçim pragmatizmini öldüren bir şeydi. Biz daha sonra bunu değiştirdik dikkat ederseniz. Siyasi parti sistemi Türkiye'de çok zayıfladı. Yani Cumhuriyet Halk Partisi'nin oylarının artmasına bakmayın. Cumhuriyet Halk Partisi genel merkezi ve Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan daha çok oy almasına rağmen Kemal Kılıçdaroğlu kadar muhalefet sistemi üzerinde etkili ve söz sahibi bir karakter olmaktan çıktı. Bunun yerine biz muhalefeti iki tane belediye başkanı üzerine kurduk. İki tane belediye başkanı üzerine kurmanın iyi tarafı şu. Cumhuriyet Halk Partisi'nin veya Avrupa İYİ Parti'nin ya da genel itibariyle muhalefet partilerinin tamamından daha fazla oy alabilecek kişilikler bunlar. Çünkü parti angajmanları aslında çok kuvvetli değil. Yani Mansur Yavaş bugün tipik bir CHP'li değil. Ekrem İmamoğlu da tipik bir CHP'li değil. Dolayısıyla toplumun farklı kesimlerinden de oy alma potansiyeline sahip. Bu iyi tarafı. Kötü tarafı da şu, onları Erdoğan'ın gadrinden ya da hükümetin hedefinde olmaktan koruyan bir ara mekanizma kalmadı. Şimdi Ekrem Bey'in tutuklanmasıyla bence Mansur Bey'in de biraz e, ihtiyatlı davranıp geri plana çekilmesi aslında yepyeni bir oyunun kurulmasını beraberinde getiriyor. Geçen hafta ben Erdoğan'ın grup konuşmasını dinledim Ruşen abi. Siz de dinlemişsinizdir. Bu normalleşme sürecini pek, e, Özgür Özel'in genel başkanlığını test etmek için başlattığını ima ediyor Erdoğan. Bilmiyorum fark ettiniz mi? Evet ee, de burada ama şöyle bir şey var. Ee, şimdi Özgür Özel... 19 Mart'tan önceki Özgür Özel ile şimdiki Özgür Özel arasında bayağı bir fark var değil mi? Bayağı, yani? bir, fark var. Evet, evet. Evet. bayağı ve bir fark var. Bence Erdoğan'ın en büyük hesap hatalarından birisi de o diye düşünüyorum. Baştan beri öyle söylüyorum. Ben de açıkçası yani şöyle bakarsak böyle bir hamlenin ardından İmamoğlu içeri girmiş. Onun çok önemli kurmayları içeri girmiş. Böyle bir şeyde CHP zaten karışık. CHP kapanın elinde kalacak bir parti olabilirdi. Ama o ilk günden İstanbul Üniversitesi öğrencilerinin yürümeye başlamasıyla beraber işin rengi değişti ve Özgür Özel bayağı bir olayı toparladı diye. Bu da son soru olsun. Yani CHP iktidar ortaklarını CHP ve CHP'de Özgür Özel başta olmak üzere kurmayları bayağı onların hesaplarını boşa çıkartmış gibi geliyor bana. Ne dersin? Boşa da çıkartmış olabilir. Tam olarak Türkiye'nin bir sonraki döneminde e, yeni Anayasa süreciyle yapmaya hazırlandığı değişikliğe adapte de olmaya hazırlanıyor olabilir. Şimdi ben dün Mümtaz Er Türkönen'in yazısını okudum e, ve bir süredir de şöyle bir şey düşünüyorum. Yani bir günde ya yani üniversite öğrencilerinin protestosuna saygı duymakla beraber hükümetin üstlendiği asıl maliyetin ekonomik maliyetler olduğunu ve e, belediyeye kayyum atanmasının veya CHP kongresini iptal edilmesinin önündeki en büyük engelin yükselen CDS primleri olduğunu, faiz oranları olduğunu, çöken e, İstanbul menkul, menkul Kıymetler Borsası olduğunu ya da azalan rezervler olduğunu düşünüyorum. Yani öğrenciler yürümeden önce biz 27 milyar dolarlık bir rezerv yaktık bu. abi bu hani Mehmet Şimşek'in uyguladığı ekonomik programının tam meyvelerini vermeye başlayacağı zaman inkitaya uğraması anlamına geliyor. Yani baktığınız zaman asıl maliyetler bunlar. Ve böyle olunca da mesela ben hemen şunu düşündüm. Eğer Erdoğan bu kadar para harcayacak idiyse yerel seçimlerde harcayıp yerel seçimleri kazanabilirdi. Dolayısıyla bu hareket bence yani İmamoğlu'na yönelik hareket öyle çok fazla da bir sonraki dönem sandığı düşünen e, Cumhurbaşkanlığını sandıkta oynatmayı planlayan bir politikacın hareketi değil bana sorarsınız. E, o halde eğer bir sonraki dönemde biz Cumhurbaşkanı sandıkta seçmeyeceksek nasıl seçeceğiz? Meşru tek bir seçim yöntemi kalıyor. Parlamentoda Cumhurbaşkanı'nın seçilmesi gibi bir durum ortaya çıkıyor. Bu da beraberinde Hani önümüzdeki süreçte e, kaçınılmaz olarak Erdoğan'ın e, kendisini parlamentoya seçtirdiği, 5 veya 7 yıllık bir süreç olabilir e, ve yarı başkanlık sistemi gibi partileri daha kuvvetlendirdiği, kendisini de siyasetin üzerinde konumlandırdığı bir sisteme geçişin habercisi olabilir. Böylece hem siyasi partiler güçlü olur, hem Türkiye'de işte bu kutuklaşma atmosferi siyasi partilerin güçlenmesiyle birlikte sadece çünkü CHP ve AKP güçlenmeyecek yani diğer partiler de güçlenecek parlamenter sistemde kutuplaşma kutuplaşma süreci biraz gevşer ee, Erdoğan kendisini bir e, sistemin üzerinde vesayet unsuru gibi e, garantiye alır ve Türkiye bu şekilde devam eder e, yani Erdoğan'ın bu kadar iktisadi maliyet üstlenerek İmamoğlu'nu tutuklatması ve bir sonraki dönemde mevcut ekonomik koşullar içerisinde yeniden seçilmesi biraz zor gözüküyor. Yani en azından halk tarafından seçilen bir sistem içerisinde zor gözüküyor. O yüzden mecliste elitler arası bir müzakereyle görev süresini uzatıp siyasi parti sistemini de güçlendirerek devam edebilir. Yani bu Türkiye'nin hayrına bir senaryo olabilir. Şimdiki durumdan daha iyi bir duruma işaret edebilir. Çünkü bunun alternatifini ben düşünmek istemiyorum. Bunun alternatifi artık genel itibariyle hiçbir makamın seçimle değişmeyeceği bir Türkiye. Yani dün Cem Küçüğün söylediği mesele. Yani eğer biz herhangi bir şekilde seçim yapmayacaksak, seçimlerimiz hiçbir şey değiştiremeyecekse, seçim anlamsızlaşacaksa o zaman başka bir şeyden bahsetmemiz lazım. Bunu da dürüstçe söylememiz lazım. Artık parlamento da olmayacak. Başkanı da seçmeyeceksiniz. Biz burada yönetime el koyduk diyecekler. Bu başka bir hikaye. Ama eğer demokratik bir sistem karakterini sürdürerek ilerleyeceksek, ve mevcut aktörler kendilerini güvenceye alarak ilerlemek istiyorsa size söylediğim bu mecliste Cumhurbaşkanı'nın seçilmesi ve yarı başkanlık benzeri bir sistem daha muhtemel bir senaryo gibi gözüküyor bana. Çok teşekkürler Burak yayınımda Ger katıldığın için çok sağol.